Bu kanalda hayvanlarımızı ne kadar sevdiğimizi biliyorsunuz. At dünyanın en güzel, güçlü ve görkemli hayvanlarından biridir. Boyutları farklı ırklara göre değişir. Dünya çapında hepsi farklı amaçlar için kullanılan üç yüzden fazla bilinen at ırkı vardır. on dokuzuncu yüzyılda atların yetiştirilmesi çoğunlukla çiftlik işçiliği için kullanılacak büyük ve güçlü at ırklarına yol açtı. Uzun boylu güzel atlar dünyanın her yerinde bulunur. Bugünkü videoda ise dünyanın en uzun at ırklarından bazılarını göstereceğiz. Çingene atı. Çingene atı, İrlanda koçanı olarak da bilinen muhteşem bir at ırkıdır. İrlanda ve Büyük Britanya yerlisidir. Bu atın boyu yüz kırk iki ila yüz elli iki santimdir. Bacaklarındaki uzun saçlar ve mavi gözleri güzelliğine katkıda bulunur. Çingene atının geniş bir göğsü ve kaslı bir boynu vardır. Geyik derisi krem, siyah, kestane ve kahverengi gibi çeşitli renklerdedir. Çingene atları zekidir ve kolayca eğitilebilirler. Çingene atları iyi evcil hayvanlardır. Binicilik ve araba sürmek için de kullanılabilirler. Percheron atı. Percheron atları genellikle siyah veya gri renktedir. Bu atlar uzun boylu, zeki, kaslı ve çalışmaya isteklidir. Ortalama boyları yaklaşık yüz seksen iki santimdir. Percheron'un geniş bir alnı, düz bir profili, küçük kulakları ve büyük gözleri vardır. Percheron, kızak gezintileri, geçit törenleri, çiftlik işleri, ormancılık ve araba çekmede kullanılır. Bu çok yönlü at ırkı farklı çevresel koşullara uyum sağlayabilir. Friesian atı. Friesian atı güzel, nadir ve dünyanın en uzun at ırklarından biridir. Beyaz lekeli parlak tüyleri vardır. Büyüklüğü nedeniyle yıllar boyunca savaş atı olarak da kullanılmıştır. Kolaylıkla yön alabilmesi nedeniyle genellikle film çekimleri için kullanılırlar. Friesian atları rekabeti seven eğlenceli atlar olduğu bilinmektedir. yüz elli iki ila yüz altmış iki santim boyundadırlar. Dutch Draft atı. Dutch Draft atı güzel bir attır ve yüz altmış beş santim el boyundadır. Bu atların güçlü boyunları, eğik omuzları ve kısa bir sırtları vardır. İyi bir dayanıklılığa ve sakin bir mizaca sahipler. Dutch Draft atı uzun bir çalışma ömrüne sahiptir ve aynı zamanda zekidir. Bu uzun atlar ekonomiktir ve tarımsal amaçlar için kullanılır.
Amerikan Cream atı. Amerikan Cream atı güzel ve büyük bir at ırkıdır. Kehribar gözlü, pembe tenli, beyaz kuyruklu ve yeleli. Bu at yüz altmış iki ila yüz altmış beş santim boyundadır. Amerikan Cream'in kısa ve eğik omuzları, geniş bir göğsü ve güçlü bir sırtı vardır. Rengi soluk kremadan zengin altın rengine kadar değişir. Bu büyük at sakin doğası nedeniyle kullanımı kolaydır. Amerikan Cream atı tarım işleri, binicilik ve gösteri için kullanılır. Ortalama yaşam beklentisi yaklaşık yirmi yıldır ve sekiz yüz on altı kiloya kadar çıkabilir. Belçika atı. Belçika atı çarpıcı güzellikte nazik bir attır. Bu Amerika'da popüler bir at ırkıdır. Kalın kasları ve kısa bacakları vardır ve vücudu ağırdır. Bu atın boyu yaklaşık yüz yetmiş iki santimdir. Bebek atlar yaklaşık beş ay emzirilir ve yaklaşık yirmi yıllık bir ömre sahiptir. Belçika atı rekabetçi turnuvalarda ve düellolarda kullanılır. Az bakım gerektiren atlar olmalarıyla ünlenmişlerdir. Bu yüzden bu at çok tercih edilen bir türdür. Suffolk atı. Suffolk atı çiftçiler arasında çok popüler olan bir at ırkıdır. Bu atın boyu yaklaşık yüz yetmiş iki santimdir. Siyah veya kahverengi bir cilde ve koyu kahverengi gözlere sahiptir. Daha açık renkli bir kuyruğu, yelesi, bacakları ve daha kafası vardır. Bu atlar aktiviteyi sever, enerjik ve çalışmaya isteklidir. bin sekiz yüz seksende İngiltere'den Amerika Birleşik Devletleri'ne ithal etmişlerdir. Rus ağır yük atı. Rus ağır yük atı zarif ve güçlü bir at ırkıdır. Bu atlar hızlı büyür ve uzun yaşarlar. Boyları yaklaşık yüz elli iki santimdir. Rus ağır yük atı yüksek süt verimiyle bilinir. Kısa boyunları, geniş göğüsleri ve uzun sırtları vardır. Bu atın yaşam beklentisi yirmi beş ila otuz bir yıldır. Bu uzun atlar çiftlik arabalarını çekmek ve tarımsal amaçlar için kullanılır. Rus ağır yük atı sakin ve çekici bir at ırkıdır.
Clydesdale atı. Clydesdale yaklaşık dokuz yüz yedi kilo ağırlığında uzun ve zarif bir at ırkıdır. Kalın bir paltosu, beyaz bir göbeği ve yüzü vardır. Ayaklarının üzerinde beyaz tüyler bulunur. Geniş bir burnu ve alnı, uzun ve kemerli bir boynu vardır. Bu atlar tarım amaçlı araba sürmek, odun ve kömür taşımak için kullanılır. Bu uzun atlar zeki olduklarından kolayca eğitilebilir. Clydesdale yaklaşık yüz seksen iki santim boyundadır. Geniş gövdeleri nedeniyle diğer atlardan daha fazla yiyecek tüketirler. Yaşam beklentisi yirmi ila yirmi beş yıldır. Bir numarayı açıklamadan önce diğer harika videolarımıza göz attığımızdan emin olun. Bize bir beğeni verin ve yorumlarda bize bu uzun atlardan hangisinin favoriniz olduğunu söyleyin. Şör atı. Şör göz alıcı bir at ırkıdır ve dünyanın en uzun at ırkı rekorunu elinde tutar. Kürklü ayakları, uzun bir yelesi vardır ve çok uzundur. Bunlar yaklaşık yüz seksen üç santimdir. Savaş alanında sakin kalma yetenekleri nedeniyle başlangıçta savaş atları olarak yetiştirilmişlerdir. Şörün gri, koyu ve siyah gibi çeşitli renkleri vardır. Bu güçlü atlar on yedi tona kadar çekebilir. Şörün köpekler ve çocuklarla da iyi geçindiğine inanılıyor.